Bu şahsımla ilgili sizin bana olan, bazılarınızın bana olan inancını sarsmak için şeyler yayıyorlar. Dokunulmazlık almak için milletvekili olacakmışım veya finans yapıp parti kuracakmışım. Böyle saçma şeyler. Kardeşlerim, söz namus. Sizlerin huzurunda söz veriyorum. Yaşadığım sürece ne bir partiden <laughs> milletvekili olacağım, ne bir parti kuracağım ve de ne de bir spor kulübü başkanı olacağım, ne bir vakıf başkanı olacağım. Geldik böyle, gideceğiz gene böyle. Ünvan yok. Tek bir isteğimiz var, var olduğumuz sürece Turan ülküsü için, Birleşik Türk Devletleri için mücadele edeceğiz. Vallahi de başaracağız, billahi de başaracağız. Bir de bana şey diyorlar, ya sen bu kadar böyle okumuşsun, devleti nasıl kutsallaştırıyorsun? Önümüzdeki bölümlerde onu da anlatacağım. Yani ilerleyen dakikalarda onu da anlatacağım. Bir de şey diyorlar, ya sen Turan diyorsun, faşistsin. E Sultan Galiyev, sosyalist Turan. Düşüncesini okudunuz mu? Ya bir at gözlüğünüz var, bakıyorsunuz, dünyayı görmüyorsunuz. Dünya yenileniyor, dünya değişiyor. Bu sebeple birilerine yem olmamak için güçlü olmak lazım. Neyse, bunlara biz değineceğiz. Kardeşlerim, bunun sözünü verdik. Sülü! Duydun mu? Milletvekilliği için yapmıyorum.